Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda 5 şiş görünümlü 2 şişle bir patik çalışacağız arkadaşlar. 37 veya 38 için gayet uyumlu bir ölçüde olacak. Vereceğim sayılardan ikişer ilmek aşağı veya yukarı hareket ederek diğer ayak numaralarına göre örebilirsiniz. İpim akıllı bir ipti benim. Bu şekilde. Dilerseniz iki renkli de örebilirsiniz. Ucu farklı, devam farklı veya tek renkli örebilirsiniz. Şişimiz var 3 numara, tığımız var, iğnemiz var ve makasımız var. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimizi 16 ilmek attık ve örgümüzün arka tarafından bir sıra haroşa örelim. İlk ilmeği örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi düz ilmek olarak örüyorum. Dilerseniz önden arkadan ters örerek de haroşa elde edersiniz. Şimdi ilmeklerimi hepsini haroşa örüyorum arkadaşlar. Son ilmeklerimiz hep ters olacak. Buna dikkat edelim. Evet. Birinci sıra haroşamız çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, şimdi ilk ilmeğimizi tekrar aldım. Bununla beraber sayıyorum. 2, 3, 4. Patiğimizin iki tarafında artışlar var. Önce artışlarımızı bitirdikten sonra taban kısmına geçeceğiz. 4 ilmeği ördüm. Bir kere doladım. Bir ilmek ördüm. Doladım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm. Burada 5 ilmeğim kaldı. Doladım. Bir ördüm. Doladım. Kalan 4 ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğim ters. Örgümüzün ön tarafından artışları yapıyoruz. Arka tarafından örgümüzü hep düz örüyoruz. Bütün ilmekler düz. Şu an ilmek sayımız 20'ye çıktı. Her sırada 4 ilmek artırıyoruz. Evet. Son ilmek ters. Tekrar ön tarafa geçtik. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 1 doladım, 1 ördüm, 1 doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. Doladım, 1 ördüm, doladım. Kalan 5 ilmeğimi ördüm.
Son ilmeğim ters. Şu an ilmek sayımız 24 oldu arkadaşlar. Örgümüzün ön tarafından artışları yapıyoruz. Arkadan hiçbir şey yapmadan düz örgü örüyoruz. Şu an 24 ilmek var. 48 ilmek olana kadar bu şekilde örgümüzü örüyoruz. Sizinle şu kısım bitince tekrar patiği örmek üzere buluşuyoruz. Toplam 9 sırada bütün artırmaları bitirdik ve 48 ilmeğe tamamladık. Ben net görebilmeniz açısından şişlerimi çoğalttım. Patiğimizin üst kısmı burası. Şu şekilde katlayacağız ve dikişini yapacağız daha sonra. Şu an ucunu görmüş oluyorsunuz. Şimdi örgümüzün ön tarafından bütün ilmekleri düz olarak gideceğiz. Ve arka taraftan da artık ters örgü öreceğiz. Nereye kadar? Yeterli uzunlukta patiğimizin ucunu ördükten sonraya kadar tekrar tabanı örmeye devam edeceğiz ama şu kenara haroşa koyacağız arkadaşlar. Şimdi bütün ilmekleri düz örgü olarak öreceğiz. Önden düz, arkadan ters. Şişimi ikiye düşürmek için sizinle beraber öreyim. Evet. Bütün ilmekleri artık artırma yok. Düz olarak örüyorum. Bu düz örgünün birinci sırası olmuş oluyor. Toplamda 17 sıra düz örgü ördükten sonra patiğimizin kenarına iki tarafına haroşa şeklinde bant yerleştireceğiz. O kısma kadar öreceğiz arkadaşlar. Evet, artık iki şişe düştüm. Birinci sıramız bu şekilde bitmiş oldu. Örgümün arka tarafından bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Evet, aldım ilk ilmeğimi. Bu arada şişimizi değiştirelim. Diğer şişi takalım. Evet arkadaşlar, şu an ikinci sırayı örüyoruz. Bu şekilde önden arkadan saydığımız zaman toplamda 17 sıra ördükten sonra patiğimizin uç uzunluğu, yani şu kısım bitmiş olacak. Bütün ilmekleri ters örüyoruz.
Dilerseniz haroşa da örmeye devam edebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Dilerseniz 2 sıra haroşa, 2 sıra düz örgü örüp desen de yerleştirebilirsiniz. O da olabilir. Tamamen burası sizin tasarrufunuza kalmış bir durum. Ben düz örmeyi tercih ettim. Örgü örmeyi bilmeyenler için de kolay bir patik olsun istedim arkadaşlar. Evet, bütün ilmekleri ters ördüm. Evet. Şuradan saydığımız zaman arkadaşlar bakın 1, 2, 17 sıra örüyoruz ve sizinle şu kısımda buluşuyoruz. Evet, 17 sıra örgümüz de bu şekilde bitti. Ben yine 3 tane şişime taktım ki örgümüz ne durumda görelim istedim. Şimdi örgümün arka tarafından ilk ilmeği örmeden alacağım ve 5 tane düz ilmek öreceğim. Toplamda 6 tane ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Ön tarafa 5 tane haroşam düşmüş oldu. Şimdi ilmeklerimi son 6 ilmek kalana kadar yine ters örüyorum. Şişlerimizi boşaltalım. Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Ters örgü örüyoruz. Evet arkadaşlar, 6 ilmeğim kaldı. Şimdi bunları düz örgü örüyorum. Ve son ilmeğimi ters örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Biz bu sıradan toplamda 12 tane yapacağız arkadaşlar. Şuraya kadar. Dilerseniz ayak boyunuzu buradan da ayarlayabilirsiniz. 36, 37, 38 için bu ölçü gayet ideal. Ayak boyunuzu burada ayarlamaya çalışın. 37, 38 için mesela 36 örecekler burası 12 sıra 10 yapsınlar. 37, 38 örecekler 11, 12. Elinizin ayar durumuna göre sık veya gevşek nasıl örüyorsunuz? İpinizin durumunu tam bilemiyorum ama ben normal patiklik bir iple 12 sırada ayak uzunluğunu sağlamış oldum. Bu kısımda bittikten sonra arkadaşlar 4 sıra daha haroşa örelim toplamda. 12 artı 4 şurası toplamda 16 diş bittiği zaman sizinle beraber topuk yapımına geçeceğiz. Şimdi tekrar örgümüzün ön tarafındayım. Yine önden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadan baştaki 6 ilmekle sondaki 6 ilmeği haroşa örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde tabanımızı da bitirelim. Sizinle topuk yapımında buluşalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bizim patiğimiz devam ediyor. Topukta buluşmak üzere. Evet, gerekli taban uzunluğumuzu da sağladıktan sonra artık topuk yapımına geçelim. Ben bu şekilde yine 3 şişe aldım ki patiğimiz ne durumda hep beraber net bir şekilde görelim. Evet arkadaşlar, şimdi 48 ilmeğin 10 ilmeğini biz topuk için kullanacağız. Geriye kalan 19 ilmeği sağa, 19 ilmeği de sola topumuzu örmeye başlayacağız. Evvela ben bu şişlerimi bir normal tek şişe bir alayım. Tekrar sizinle buluşalım. Şimdi 19 tane ilmeğimizi örelim. İlk ilmekle beraber ilk ilmeği örmeden aldım, sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. 19 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. ilmeğin içerisinden sıradaki ilk ilmeği şu şekilde geçiriyorum. Ve çıkan ilmeği ters örüyorum. İpimi alta verdim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. ilmeğimi sıradaki ilmeği geçirip ters örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Son ilmeğe kadar örüyorum. 9 ilmek yani. Son ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeği şu şekilde geçiriyorum. Tekrar takıp şişe ters örüyorum. Evet, devam edelim. Yine 9 ilmeğimizi örelim. Evet. 10. ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeği geçirdim ve ters ördüm. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün ilmekleri sağdan ve soldan örerek topuğumuzu bitiriyoruz. Topuk bittikten sonra son ilmekte 10 ilmeği kesip dikiş işlemimiz var ve en sonunda oyamız var arkadaşlar. Şimdi topuğu bitirelim, devam edelim. Şişlerimizde birer tane ilmeğimiz kaldı ve şimdi son ilmeği bu şişten alacağım. Diğer tarafa gelirken de ilmeklerimi keseceğim.
Evet, son ilmeğimi buradakini aldım. Ters ördüm. Dönüyorum. Tığımı aldım. Şimdi ilmeklerimizi kesiyoruz. Evet. Bu şekilde ilmeklerimizi keselim. Evet, son ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bu ilmeği de yine kesiyorum. Evet, bir zincir çekelim ve ipimizi kesmiyoruz. Bekletiyoruz arkadaşlar. Patiğimiz bitti. Örme işlemi. Şimdi şu noktadan şu şekilde katlayacağız. Bakın şu şöyle. Önce burnu dikeceğiz. Daha sonra bu kısmı, daha sonra şu haroşalara kadar olan kısmı dikeceğiz. Yani burayı ve uç kısmı. Şimdi iğnemizi takalım. Devam edelim. Şimdi önce ucu dikelim. Dıştaki ilmeklerden alarak dikişimizi sağlayacağız. İpimiz burada, hemen karşılığındaki ilmeğe battım arkadaşlar. Tekrar buraya aynı noktaya battım ki sabitleyeyim. Şimdi buradan karşılıklı ilmekleri alarak toplamda 4 ilmek var zaten. İlmeklerimi dikiyorum. Evet, burayı diktik. İpi alta veriyorum. Şu şekilde yürüyorum arkadaşlar. Şu noktaya, tam başladığım tekrar noktaya geldim. Diğer tarafı dikeceğim. Şu şekilde alıyorum. Buradan. Evet. Yine karşılıklı ilmekleri alıyorum. Son ilmek. Evet. Yine ipimi alta veriyorum.
Evet, şimdi üst kısma doğru tekrar dikmeye devam edeceğiz. Yine alttan şu şekilde ipimi yürütüyorum. Şimdi şu ilmeklerden arkadaşlar, dilerseniz bu ilmeklerden, dilerseniz haroşaların ilk ilmeklerinden alarak dikelim. Ben haroşalardan alacağım. Bakın şöyle dişten alıyorum hemen. İlk dişten bakın karşılıklı haroşalardan alarak bakın şöyle dikiyorum. İpimi çekiyorum. Bakın bu şekilde karşılıklı haroşalar geldi. Son sıra. Evet, şimdi düz örgü kısmını dikeceğiz arkadaşlar. Burada yine isterseniz tek kanatlarından alın şunlardan dışarıdaki veyahut da bakın şurada şöyle örgünün içinde gizlenen ilmekler var. Onlardan alarak dikebilirsiniz. Ben bu şekilde dikeceğim. Evet. Her sıradan alarak. Evet, devam edelim. Bakın şuradan batıyorum, şuradan çıkıyorum. Yine buradan batıp buradan çıkıyorum. Evet, dikişimizi haroşaya kadar, şu ilk sıraya kadar yapıyoruz. Bu arada ipimizi sıkıştırmayı unutmuyoruz. Evet, devam edelim. Sonuncu. Ve burada ipimizi artık alta vereceğiz. İçeride ufak bir düğüm atalım arkadaşlar.
Ve şuradan hemen alta doğru yedirelim. Evet. Fazlasını da keselim. Dikiş işlemimiz de bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi biz burayı oya dolanacağız arkadaşlar. Patiğimiz bu şekilde. Yine tığımı aldım elime. Bitiş noktanız çok da çirkin olursa da sıkıntı değil. Zaten oya gideceğiz. Problem değil. Dert etmeyin. Ama yine düzgün dikmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim ve döndüm. Hemen olduğu noktaya batıyorum. 3 zincir çekeceğim ve aynı noktaya batıyorum. Tekrar bir değil ikinciye atlıyorum. Sık iğne ile 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine batıyorum. Bir değil ikinciye batıyorum. 3 zincir. Tekrar aynı noktaya. Bu şekilde arkadaşlar oyamızı da yapıyoruz. Evet, 3 zincir çektim. Aynı noktaya battım. Şimdi patimin örgü kısmına geldim. Yani daha doğrusu kenar kısmına geldim. Bir değil ikinci arkadaşlar. Şunlardan almıyorum. Bir alttaki ilmeğin içerisinden batıyorum. 3 zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bir değil ikinciye yine battım. 3 zincir aynı noktaya. Bir değil ikinci. 3 zincir. Ve aynı noktaya. Evet, devam edelim. Dilediğiniz oyayı da yapabilirsiniz. Bildiğiniz farklı. Evet, tam köşeye bir tane koyacağım arkadaşlar şu noktaya. Evet. Şimdi diğer tarafa geçtim. Bu şekilde arkadaşlar oyamızı yapalım. Evet, patiğimizi mankeni giydirdim ve bu şekilde yine bir burgu ip yaptım. Bunu hemen şu noktadan batarak takacağım. Evet, burada yine bir ufak bir bağcık atıp fiyonk yapacağım arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, patiğimin anlatımı bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.